Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Enes arkadaşlar. Bugün yine Bakugan Defenders of Core oyunumuzda devam ediyoruz. Daha fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. En son burada kalmıştık. Den'le konuşalım. Mira hakkında endişeleniyorum. Onu bul diyor bize arkadaşlar. Gidip onu bulacağız. Şimdi şöyle e, yes. Gidelim ve Mira'yı bulalım arkadaşlar. Hep birlikte gidiyoruz. Biliyorsunuz Mira en sevdiğim karakterdir benim oyunda. Değil hatta çizgi filmde lan. Ne oyunu? Oyunu ilk defa oynuyoruz. Bu ne lan? Aha. Mira'nın Bakugan'ı. Onun adı neydi ya?
Is that Wilda?
Vilda. Vilda'ydı galiba ismi. O var.
Mira is brawling someone.
Şu an savaşıyor diyor.
Fast! Only problem is, the security here is probably tighter than your pants.
Hızlı olmalıyız dostum. Hadi gidelim artık.
Maybe if we split up, it'll be easier to sneak through.
Evet, böyle bir şey var. Tamam. Bu, bu kadar mı?
Wait! Look up ahead!
Ha, şimdi bunu you can throw Bakugan'ı fırlatacağız sanırım. Okey. Tamam. Hadi bakayım. Çok iyi. Keşke savaşlarda da böyle fırlatsak. Bakugan savaş desek böyle arkadaşlar. Allah. Hacı. Şunları bir alalım. Şunu da alalım.
It's only a matter of time until we destroy that landmark.
Şimdi.
Once we get the Vexos crystal in here, this whole area will be powerless to stop us.
Okey.
Now's our chance. We've got to distract this guard somehow.
Şimdi bizim şansımız diyor.
Try throwing me at that barrel over there. I'll make some no-
Ha, tamam geçelim. Throw your Bakugan. Tamam, Bakugan'ımızı oraya fırlatacağız. Hayır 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 hayır, orası değil. Evet orası.
Over there!
Hadi dikkatini dağıtalım. Tamam, bizi nasıl göremez ya? Saçmalık. Bizi görememesi büyük bir saçmalık. Oo. Figür kazandık. Gidelim. Arkadaşlar bir sonraki videoda
Go!
Ben on Alien Force. Allah.
Try Throwing me at that switch.
Ben ten Vilgax Attack oyununu oynayacağız. Oraya mı fırlatmamız gerekiyor ki? Oraya değil mi? Evet, doğru yer. Aga. Ne kadar zekice. Elfin'in şeyini kazandık. Ha, şeyini değil. A, oğlum nasıl geçeceğiz lan? Şunu da alsak mı? Allah. Yakalanıyorduk ha. Allah, geldik lan. Vilda'nın yanına geldik. Oo, Shadow.
The Resistance has only a few Bakugan left!
Mira'nın Bakugan'ını aldı.
Once we take those, the Resistance is officially over!
Vilda'yı aldı. Hadi bakayım. Şimdi ne olacak? Gülüşe bak ya.
Look! A bigger audience for my moment of victory!
Bizim Denle Marucho da sonradan geliyor. Biz o kadar orada uğraşalım engelleri aşmak için.
Let Elfin go!
Elfin de onun elinde.
You have to battle me first! Oh, wait! You can't! <laughs>
Tam bir şerefsiz ya.
Okay, buddy, it's your time to shine.
Şimdi senin zamanın diyor.
Really?
Good timing, guys. Shadow is trying to destroy that landmark.
Tamam Miracığım, senin için halledeceğim bu işi.
Wait, wait. You want me to take on Shadow and protect that landmark at the same time?
Hadi oğlum, caz yapmayın ya. Bu kadar basit şeyi uğraştırmayın ya. Tabii ki de Neo Dragonoid başka Bakuganımız mı var aga? Hmm, şunu kullanacağız. Bence bunu kullanalım. Okey. Gidelim. üç yüz core enerji upgrade. Yes diyelim. Tamam, bunları aktifleştiremiyoruz. Yetmiyor zaten. Battle. Wow. Şimdi. Bu müzik. Aa, Elfin'i mi kullanacak bizimle savaşmak için? Vay şerefsiz Shadow. Ne yapacaksın? Aa, aa. O müziği hatırlıyor musunuz? Bu videoda fazla konuşmak da istemiyorum aslında. Direkt çünkü oyun çok şey olduğu için, hikayeye dayalı olduğu için. Landmark. Hem Elfin'le savaşacağız. O Elfin'i boş ver ya, biz şu şeyi yok edelim ilk. Lan hay oğlum.
Aa. Oğlum bunu niye, ben niye öldüremiyorum bunu ya? Hacı ben olayı anlamadım ki.
Ability card ready.
Oğlum vur lan vur ya, gözünü seveyim ya, şunu bir.
Ability card ready.
Oğlum hadi. Hadi Drago. Drago da tam bittik ya. Drago. Artık bu işi senin halletmen lazım hacı. Oğlum Drago yap şu işi artık. Drago hadi.
Ability card ready.
Sonunda ya.
Ability card ready.
Landmark'ı benim yok etmem lazım. Hadi hadi. Hadi oğlum. Hadi abi nereden çıkıyorsunuz siz?
Ability card ready.
Hadi bunu da hadi. Çok heyecanlıyım ya şu an.
Ability card ready.
Ball complete.
Oh be, sonunda ya abi. Oh. Yine bitmez bir şeymiş bu ya. Çok gergindim ya.
We've done it!
Skorumuz düşük ama olsun yani, ne yapalım. Bitirdik en azından. Güzel.
I lost again? This kid is becoming a nuisance!
<laughs> Yine kaybetti Shadow.
Spectra must be informed! I think I'll take some company for the ride! <laughs>
Lan!
No!
Arkadaşlar! Mira'yı yakaladı. Lan oğlum yardım etsenize.
Mira!
Ben şu an çok üzüldü.
Ta-ta, Brawlers!
Hayır, Mira'yı kaçırdı. Dan nasıl yardım etmezsin lan?
How can you expect me to battle the Vexos? You're a natural, and I can train you to be even better.
If anyone can train you.
Arkadaşlar, şimdi Mira'yı kurtarmaya gidelim diyorlar.
According to my calculations, our next stop is the U K. The computer sensors detect enormous amounts of mysterious energy there. It's our best chance of finding Mira!
Evet, şimdi U K'ye gideceğiz. Yani İngiltere'ye gideceğiz arkadaşlar. United Kingdom. I'm counting on you, buddy. Şimdi arkadaşlar bir sonraki bölümde de nereye gideceğiz? İngiltere'ye. O yüzden bugünlük burada sonuna gelelim. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Devamı gelsin mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Ben on videosu mu gelsin? Yazın yorumlara. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.